Merhaba sevgili çocuklar. Sınıfıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde soru çözümü yapacağız. Okullar açıldığından bu yana üç haftayı geride bıraktık çocuklar ve bu üçüncü videomuz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer diğer videoları izlemediyseniz en kısa zamanda izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ise muhteşem bir onda on soru çözümü ile dersimize başlıyoruz. İlk sorumuz hayat bilgisi dersiyle alakalı çocuklar. Sorumuz geliyor. Kroki neye denir? Aferin çocuklar. Kroki bir yerin kuş bakışı görünüşünün kağıt üzerine kaba taslak ve ölçüsüz çizimine denir çocuklar. Altını çiziyorum. Kaba taslak ve ölçüsüz çizimine. Yani çok fazla uğraşmadan, cetvelle ölçmeden, oradakiyle kağıda çizdiğinizi e, belirli bir hesaplamalar yapmadan kaba taslak bir şekilde çizimine kroki denir çocuklar. Hayat bilgisi dersi ikinci sorusu ile devam ediyoruz çocuklar. Okullarda düzenlenen eğitsel, sosyal ve kültürel faaliyetlerin bize ve toplumumuza sağladığı yararlar nelerdir çocuklar? Aferin size çocuklar. Bu üç farklı kategoride düzenlenen etkinlikler bizim hem eğitim açısından hem bizim kültürel açıdan hem de sosyal açıdan gelişmemize katkı sağlar çocuklar. Birey ve toplum arasındaki iletişim bağını kurar ve bireyi toplumsallaştırır çocuklar. Üçüncü sorumuz ise çocuklar Türkçe dersiyle alakalı. Soru geliyor. Kısa çizgi ne işe yarar ve nasıl kullanılır? Evet çocuklar, ne işe yaradığını söylediniz. Kısa çizgi satırın sonuna sığmayan kelimeleri ayırmada kullanılır. Peki bir örnek verelim ve bu örneği sizin kısa çizgi kullanarak ayırmanızı istiyorum. Örnek şu. Okulumuzda kelimesini iki farklı şekilde kısa çizgi kullanarak ayırınız. Aferin çocuklar. Ama dikkat edin, o kulumuzda şeklinde ayrılmaz çocuklar. Yani bir tarafta, üst tarafta tek ünlü bırakacak şekilde kelimeleri bölemiyoruz çocuklar. Bu kurala çok dikkat edin. Peki biz nasıl bölebiliriz? Hemen yazalım. Okulumuzda şeklinde bölebiliriz ya da okulumuzda şeklinde bölebiliriz. Aferin size çocuklar.
Türkçe dersi dördüncü soru ile devam ediyoruz çocuklar. Sorumuz geliyor. Yazım parantez içerisinde imla kılavuzu ne işe yarar çocuklar? Aferin size. Hemen cevabını verelim. Sözcüklerin doğru yazımını öğrenmek için bizim işimize yarar çocuklar. Beşinci soru yine Türkçeden olacak çocuklar ve dördüncü soru ile bağlantılı olacak. Size üç tane kelime vereceğim ve bunların doğru yazılışını isteyeceğim sizden çocuklar. Birinci kelimemiz herkes. İkinci kelimemiz üçgen ve dördüncü kelimemiz ise çocuklar yalnız. Aferin size çocuklar. Birinci kelimemiz yanlış yazılmıştır. Herkes diye değil, herkes diye yazılacak ve sonunda s sesi olacak çocuklar. İkinci kelimemiz ise yine yanlış yazılmıştır çocuklar. Orada ise üçgen değil üçgen olması gerekiyor. Son kelimemiz ise çocuklar yanlış mı yazılmıştır, doğru mu yazılmıştır çocuklar? Evet, o da yanlış yazılmıştır çocuklar. Doğrusu yalnız olacak çocuklar. Yalından geliyor. Dikkat edelim ve bunu karıştırmayalım çocuklar. Altıncı sorumuz ise çocuklar fen bilimleri dersiyle alakalı. Sorumuz geliyor. beş duyu organımızı sayabilir misiniz? Aferin size çocuklar. Hemen söyleyelim. bir. Göz. iki. Kulak. üç. Burun. dört. Dil. beş ise çocuklar deridir. Aferin size. Yedinci sorumuz geliyor çocuklar. Bu da fen bilimleri dersiyle alakalı ve altıncı soru ile bağlantılı çocuklar. Sorumuz şu. Dengemizi sağlamada kullandığımız duyu organımızın adı nedir? Aferin çocuklar. Dengemizi sağlamada kullandığımız duyu organımızın adı kulaktır. Hepinizi tebrik ediyorum. Sekizinci sorumuz matematik dersiyle alakalı çocuklar. Sorumuz geliyor. üç yüz yirmi dört üç basamaklı doğal sayısının basamak değerini istiyorum ve sayı değerini istiyorum çocuklar. Daha sonra da bu ikisi arasındaki farkı istiyorum. Aferin size çocuklar. üç yüz yirmi dört sayısının basamak değeri şu şekildedir çocuklar. Hemen söyleyelim. Birler, onlar ve yüzler basamağı şeklinde yazılır ve basamak değerleri ise birler basamağında dört, onlar basamağında evet sayımız üç yüz yirmi dört olduğu için yirmi ve yüzler basamağında ise çocuklar üç yüz olur. Peki sayı değerleri kaç olur çocuklar? Sayı değerleri değişmez çocuklar. Yani orada hangi rakam varsa sayı değeri de odur çocuklar. Birler, birler basamağında yine dört. Onlar basamağında bu sefer iki. Basamak değeri yirmi iken sayı değeri ikidir çocuklar. Peki yüzler basamağının sayı değeri kaçtır? Kaç yazıyor rakam olarak? üç. Evet çocuklar, sayı değeri de üçtür. İkisi arasındaki fark ise çocuklar bu şekildedir. Bunu unutmayalım ve test sorularında buna dikkat edelim çocuklar. Dokuzuncu sorumuz ise matematik dersiyle alakalı çocuklar. Ben şimdi size üç basamaklı bir sayı yazacağım ve bu sayıdan dikkat edin, ileriye doğru yüzer yüzer ritmik bir şekilde saymanızı isteyeceğim çocuklar. Sayımız gelsin. Sayımız yüz on dokuz. Şimdi yüz on dokuz sayısından ileriye doğru yüzer yüzer ritmik şeklinde sayınız. Daha sonra da hep beraber sayalım. Aferin size çocuklar. Şimdi de hep beraber sayalım. yüz on dokuz, iki yüz on dokuz, üç yüz on dokuz, dört yüz on dokuz, beş yüz on dokuz, altı yüz on dokuz, yedi yüz on dokuz, sekiz yüz on dokuz ve dokuz yüz on dokuz. Aferin size çocuklar. Onuncu sorumuz ise şu şekildedir çocuklar. Şimdi bir sınıf düşünün ve bu sınıfta beş tane öğrencinin size okul numarasını söyleyeceğim ve bu okul numaralarını büyükten küçüğe doğru sıralamanızı isteyeceğim çocuklar. Hemen öğrencileri ve okul numaralarını bu tarafa yazıyorum çocuklar. Birinci öğrencimiz Sırac Efe, okul numarası iki yüz kırk iki. Zeynep, okul numarası doksan yedi. Nilda, okul numarası altı yüz yetmiş dört. Kerem, okul numarası dört yüz otuz beş. Hümeyra ise çocuklar okul numarası iki yüz kırk sekiz. Okul numaralarını büyükten küçüğe doğru sıra, sıralamanızı istiyorum çocuklar. Aferin size çocuklar. Gelin beraber tekrar kontrol edelim. Şimdi çocuklar, en büyük okul numarası kaçtır? Evet, altı yüz yetmiş dört. En büyük onu yazıyoruz çocuklar. Daha sonra ise yine ikinci sayıya bakıyoruz. Onda ise çocuklar en büyüğünü aradığımız için yüzler basamağına dikkat ediyoruz. Yüzler basamağında en büyük okul numarası ise çocuklar, ikinci okul numarası ise dört yüz otuz beştir çocuklar. Peki üçüncü okul numarası kaçtır çocuklar? Evet, bakıyoruz.
Üçüncü okul numarasını bulabilmemiz için çocuklar iki kişinin okul numarası birbirine çok yakın. Biri iki yüz kırk iki, diğeri ise çocuklar iki yüz kırk sekiz. Peki yüzler basamağındaki rakamlar aynı. İkisi de iki yüzle başlıyor. Bu sefer onlar basamağına bakıyoruz. Onlar basamağı da aynı. iki yüz kırk iki ve iki yüz kırk sekiz. Bu sefer de çocuklar birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağında sekiz olduğu için iki yüz kırk sekiz iki yüz kırk ikiden büyüktür diyoruz ve o şekilde önce iki yüz kırk sekizi sonra iki yüz kırk ikiyi yazıyoruz. Peki son olarak en küçük okul numarası ise çocuklar doksan yedidir. doksan yediyi ise çocuklar buraya yazıyoruz ve sıralamamızı bu şekilde yapıyoruz çocuklar. Şimdi ise çocuklar dersimizi burada bitiriyoruz. Üçüncü haftanın genel tekrarını bu şekilde yapmış oluyoruz çocuklar. Peki bundan önceki videoları eğer izlemediyseniz birinci ve ikinci haftanın da genel tekrarını yapmanızı öneriyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Merhaba, ben Limon. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Görüşürüz.